Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu sevimli bardaklar oyunumu tanıtacağım. Şimdi böyle bir oyun. Öncelikle tanıtıyorum. Böyle kartlar var. Bu kartları bir yere koyuyorsunuz. Bu bardaklardan hepsinden bir tane alıyorsunuz. İlk bitiren buradaki zile basıyor. Evet, açıyoruz. Böyle birkaç tane kart var, bir sürü. Hatta şurada yazıyor. Bakın böyle beş farklı renkte bardak, otuz adet bardak, altmış üç adet görev kartı, bir adet zil, oyun kılavuzu var bir de.
Şöyle.
Onu biz çöpe attık. Okumuştuk zaten.
Nasıl oynanıyor anlat bakalım.
Anlattım. Şimdi bunlardan bir tane, her e, tekli takıma bir tane veriyorsunuz. Mesela ben annemle beraber oynayacağım. Şimdi kutu, kutumuzu kaldırıyoruz. Şimdi her renkten iki tane alalım. Biri bana, biri anneme. Öyle yani. İki tane. Hepsinden iki tane alalım.
Normalde kaç kişilik oynanıyor? Altı kişi oynayabiliyor değil mi?
Evet. Oh.
Ver ben çekeyim.
Anne. Çıkmıyor mu? Gerek.
Biri senin.
Tamam. Şimdi şunları şöyle kaldıralım.
Şunları kaldıralım bebeğim. Ver bana. Şöyle. Ver onu da.
Al. Evet, tamam.
Şimdi
Şimdi
bana yeşil.
sana, sana, bana, sana, bana,
Bir tane de sarı verirsen bana.
sana, bana.
Evet, şimdi nasıl oynayacağımızı zilimiz burada.
Tamam. Evet, şimdi burada mesela böyle bir şey çıktı. Oyuncunun, oyuncu bunları,
Bu görevimiz şu anda bunları yapmak.
evet, ilk bitiren birinci oluyor. İlk böyle zile basan birinci oluyor.
Tamam, başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Bir, iki, üç, başla.
Başlayalım.
Tabii ki bir kere zile basıyoruz.
Sonra bu kart,
Benim oluyor.
bu kart Mirza'nın oluyor. Sonra tekrardan eski halimize getiriyoruz.
Açıyoruz. Sonra yeni bir kart açıyoruz. Evet, kartımız roket.
Başla.
Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, siyah.
Aa, ters oldu benimki.
Ben kazandım yine.
Bu oyunda hızlı olmak gerekiyor. Hızlı yapan kazanıyor.
Evet. Yani illa aynısını yapmamıza gerek yok. Hadi bir, iki, üç, başla.
Evet.
Bu sefer annem kazandı.
Ben kazandım.
Hadi seç. Bir, iki, üç.
Başla. Mirza bastı. Mirza kazandı.
Anne gerçekten de hepinizi yeniyorum.
Evet ya. Bu oyunda süpersin.
Evet hadi bir, iki, üç.
Hadi bir, üç, başla. Ben kazandım.
Bu sefer sen kazandın. Ama kim kazanacak belli değil.
Yılbaşında ailece oynayabileceğiniz bir oyun.
Evet.
Sevimli bardaklar oyunu.
Evet.
Hadi başlayalım. Bir.
Hadi bir, iki, üç.
İşte.
Benimki birazcık kere olduğu için iki kere bastım.
Olsun, önemli değil.
Hadi bir, iki, üç.
Bir. <laughs>
Bazen kolayları e, anneniz, babanız veya kardeşiniz, abiniz, ablanız sizden önce yapabilir kolayları. Benim an annem var, babam var, babaannem var sadece.
Başlayalım mı?
Evet. Evet.
Kazandım. <laughs>
Bu oyunda kazanan zile basmıyor. Ee, bitiren zile basıyor. Hadi bas zile. Evet, bu sefer ben kazandım.
Sen kazandın. Bakalım kaç olmuş? Şimdi bunda kalsın. bir, iki, üç, dört tane kazanmışım ben.
Beş.
Sen şimdi bu şekilde.
Beni geçmek için ben e, bir tane bile kazanamazsam iki tane lazım sana.
Evet.
Beni geçmek için ya da olmak için.
Başlayalım.
Evet. Hadi.
Oo, hadi bir, iki, üç, başla.
Bir.
Aa, yanlış oldu.
Evet.
<laughs> Ya hep ben bunu şaşırıyorum değil mi?
Evet. Hadi. Bir.
bir, iki, üç, başla. Açıyorum.
Aç. Hadi.
bir, iki, üç, başla. Sen kazandın.
Evet. Şimdi kara kız çıktı. Bir, iki, üç başlı.
Başla.
Kesin ben kazanırım bunu.
Mavi.
Ben, ben hep bunu kazanıyorum arkadaşlar.
<laughs> Gerçek.
Ezberledim.
Benim bardağım düştü.
Tamam.
Neyse. Tamam. Tamam oğlum.
Şu mu?
Tam orada kalsın. Hadi aç.
Aç.
Açıyorum. Hazır mısın? bir, iki, üç. Ters oldu benimki. <laughs>
<laughs>
Dur bir saniye. Şöyle yapalım. Son üç oynuyoruz, tamam mı? Hadi. bir.
Neden?
İşte. bir, iki, üç. Başla. Senin sevdiğin. bir, iki, üç. Başla.
Ben.
bir, iki, üç. Başla.
Ben.
<laughs> Bir, iki, üç. Başla.
Başla.
Yeşil, mavi, sarı, <laughs> Ben kazandım.
Hadi be.
Son oyunumuz bir, iki,
Bekleyin.
bir, iki, üç. Başla. Oho Mirza.
Hadi be.
Bakalım kim kazandı şimdi. Kartlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç.
Sen kazandın. Bu oyunu sen kazandın.
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.